Herkese selamlar. Bu videomuzda Kimya Teknolojisi bölümü var arkadaşlar. Kimya Teknolojisi bölümünün puan türünü, baraj puanını, iş imkanlarını, mezunların görevlerini, maaşlarını, atama puanlarını ve dikey geçiş bölümlerini göreceğiz. Bölümümüz bir ön lisans bölümü, yani eğitim süresi 2 yıl olan bir bölüm. Bu bölümü tercihlerinize gösterebilmeniz için TYT'ye girip en az 150 puan almanız lazım. Arkadaşlar 150 bir baraj puanı, oysa taban puanlar her sene değişebilmekte. Bir bölümü tercih eden kişi sayısı ve bu kişilerin aldığı puanlar taban puanın belirleyicisi oluyor. Peki kimya teknolojisi mezunları nerelere atanabiliyor, nerelerde çalışabiliyor? Ona bakalım arkadaşlar iş imkanları başlığından. Mezunlar Makine Kimya Endüstrisi Kurumu Genel Müdürlüğü, Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü, Türkiye Demiryolu Makineleri Sanayi Anonim Şirketi, üniversiteler, boya fabrikaları, çimento fabrikaları, gıda sektörü, ilaç sektörü, kozmetik ve temizlik sektörü, lastik ve kauçuk fabrikaları, otomotiv fabrikaları ve petrokimya sanayisi. Şu gördüğünüz 4 satırda arkadaşlar bölüm mezunlarının KPSS puanı ile atandığı kurum ve kuruluşlar. Buralara adaylar memur statüsünde atanabiliyor. Şurada da değineceğiz zaten. Şimdi KPSS atama puanlarına bakalım. Arkadaşlar bizim için en önemli hususlardan bir tanesi bölüm tercihi yaparken elbette ki atama puanlarını dikkate alıyoruz. Çünkü mezun olduktan sonra bir işe başlayıp başlamayacağınız bu atamalara bağlı. Atama sayısı ne kadar yüksekse, taban puanlar ne kadar düşükse işe başlama olasılığınız da o kadar yüksek olacaktır. Son 5 yılın verilerini inceledik sizler için. Son 5 yılda kimya teknolojisi bölümüne toplamda 30 kontenjan verilmiş. Az sayılacak bir kontenjan. Elbette hiç kontenjan alamayan bölümler de var. Ama 30 da iyi bir rakam değil ne yazık ki. Son atamalarda ise adaylar ya da mezunlar 85 puan ve üzeri puanlarla kamu kurumlarına atanabilmişler. Şurada gördüğünüz 30 kontenjanın tamamı arkadaşlar şu 4 satırdaki kamu kurum ve kuruluşlarına atandı. Diğer iş imkanları alanları ise özel sektöre ait iş alanları. Peki kimya teknolojisi mezunları ne iş yapar? Görevleri nelerdir ona bakalım. Kimya mühendisleri tarafından hazırlanan iş programına göre ekipmanların devreye alınması ve gerekli şekilde işletilmesini sağlar. Yapılan analiz sonuçlarından ürün kalitesinin saptanan standartlara uygun olup olmadığını değerlendirir. Yani kısacası ortada üretilecek bir ürün varsa bu ürünle ilgili her türlü laboratuvar incelemesini kimya teknolojileri ya da kimya teknolojisi mezunları yapıyor.
Maaş konusuna değinelim arkadaşlar. Kimya teknolojisi mezunları şayet şurada bahsi geçen kamu kurum ve kuruluşlarına atanırsa 5000 lira civarında maaş almakta. Ancak özel sektörde işler değişiyor. Özel sektörde özellikle işe yeni başladıysanız asgari ücrete talim olma durumunuz var. Ya da biraz deneyim sahibiyseniz 3 ila 5 bin lira arasında yine maaş almanız söz konusu olabilir. Dikey geçiş bölümlerine bakıyoruz. DGS açılımıyla dikey geçiş sınavı her sene YÖK tarafından gerçekleştirilen bir sınav. Ön lisans programlarından mezun olanlar bu sınava girip mezun oldukları bölümle ilgili bazı 4 yıllık lisans bölümlerine dikey geçiş yapabiliyor. YÖK'ün kimya teknolojisi mezunlarına sunduğu lisans bölümleri şunlar arkadaşlar. Biyokimya, çevre mühendisliği, kimya, kimya mühendisliği, malzeme bilimi ve mühendisliği, nanobilim ve nanoteknoloji, polimer malzeme mühendisliği bölümleri. Bu bölümlerden istediğiniz birine puanınızın yetmesi şartıyla dikey geçiş yapabiliyorsunuz. Dikey geçiş yaptığınızda da eğitiminize 3. sınıftan itibaren devam ediyorsunuz. Kimya teknolojisi bölümünde okuduğunuz 2 yıl heba olmuyor. Arkadaşlar, tercih sürecinde size lazım olacak bilgileri derlemeye çalıştık ama bölümü daha yakından tanımak isteyenler elizem.net adlı web sitemize uğrayarak Kimya Teknolojisi bölümünü inceleyebilirler. Ya da Google'a Kimya Teknolojisi bölümü elizem.net yazarak yazıya direkt ulaşabilirsiniz. Ayrıntıları öğrenebilirsiniz. Yine bölüm hakkında sormak istediğiniz her türlü soruyu sorabilirsiniz. Bölüm hakkında anlatmak istediklerimiz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.